Kelimelerin kifayetsiz kaldığı o insanı, anneyi ya da bir anne olmayı nasıl anlatabilir ki insan? Anlatmayı denesem de kelimeleri bulup bir araya toparlayamam. Benim de bir anne olmama rağmen anlatmakta çok zorlandığım, yetersiz kalan kelimelerle anlatmaya çalışacağım anneyi. Kah boğazına kelimeler düğümleniyor, kah gözleri yıldız yıldız parlıyor. Kalbi koca bir dünya oluyor. Evladı tarafından sevgiyle kucaklanan anne, kalbindeki tüm sevgiyi dünyaya taşırıyor. Annedir yavrusunun her acısına, çilesine derman olan. Yine bir annedir seni yürekten seven. Bir annedir senin her hatanı görmezden gelip unutmayı yeğleyen. Sana kıyamayıp gözyaşlarını silerek kollarına alıp sımsıkı yüreğine saran. Zaman gelir senin tarafından kırılsa da yerlerde sürünür ama yine de kalkar. Senin ufacık bir üzüntünü kalbinde o kadar büyük bir acı yapar ki dayanamayıp yüreği yangın yeri gibi evladım diye bağrına basar. Anne çocuğunun yaşayacağı koca bir sevgi pınarıdır. Kimi bu pınardan kana kana, kimi az, kimi ise hiç içmeden dünyadan ayrılır. Herkes yaşayacağı hayat kadarını içer. Bu pınardan matarasını doldurup gelecek nesiller için yoluna devam eder. Hiç içmemiş olanlar anne diyebilecekleri birini bulduklarında dünyanın hazinelerini bile verseler onun sevgisini kimseye paylaşmazlar. En çok da bunlar anlar ya anne eksikliğini, sevgisini ve kıymetini. Peki dünyanın etrafında döndüğü anne yalnız bunlardan mı ibaret?
Kifayetsiz kalan kelimelerin içine şunları da eklesek, sabaha kadar da yazsak inanın bitiremeyiz. Allah insanları yarattığında onlar için koruyucu melekler, görevli melekler yaratmış. Onları görmemiz mümkün değil. Lakin görünse de zaman zaman farkına bile varmadığımız, varsak da istediğimiz gibi davrandığımız, bizi şefkatle seven öyle bir melek var ki bizi her koşulda koruyan, bizi, bizim yiyip içmemizi düşünen, uykuda üstümüz açıksa bizim için üşüyen, kanat geren, canını bile isteseler düşünmeden veren, bütün tasası, derdi biz olan. Evet, dünyada Allah'ın emaneti olan, görebildiğimiz, dokunabildiğimiz, kokusunu alabildiğimiz dünya melekleri, anneler. Sevgili takipçilerim, şimdi değerli dostlarımın annelerine olan duygularını sizlerle paylaşmalarına aracı olacağım. Birnur Turgut arkadaşımın değerli annesi için yazmış olduğu şiirini kendi sesinde, ardından arkadaşlarım Melih Yıldırım ve Ayhan Kol'un sevgili anneleri hakkındaki duygularını ve en son abim Metin Erol'un kıymetli annesi için yazmış olduğu şiiri kendi sesinde sizlere sunacağım.
Verdiler iki kelimeyle haberini bize. Yürek kaldırır mı, beden taşır mı demediler bile. Gözlerimiz yaşlı, kara mı kara gece. Kalk, biz geldik anne. Sensizlik aslında koca bir sessizlik. Varlığınsa zenginlik bilemedik. Hasretin yakınca dedik biz ne ettik? Çok aradık yerini, yoktun anne. Geçer mi bu sızılar, yürek yangın mı yangın yine. Issız, sensiz geçti koca bir sene. Derdin ki erken çağırır kulunu Allah severse. Kokun geldi, burada mısın anne? Bu bedel ağır mı ağır bize. Nasıl gelir ki acımız dile? Bıçak girse bile yüreğin en derinine. Sensizlik dile, söze, satıra dökülmüyor anne. Yokluk ne demekti? Söyleyin hele. Boşluk, acı, hiçlik kocaman içimizde. Ateş düştü ya can evimize. Seni çok özledik be anne.
Benim annem sevgiydi. Çünkü beni onun gibi seven olmadı. Benim annem şefkatliydi. Bana onun şefkatini kimse göstermedi. Ve benim annem özlemdi. Neden mi? Onun beni özlediği gibi kimse özlemedi. Ben de özlemin kıymetini bir kat daha fazla anladım annem gittiğinde. Ve ben annemi çok ama çok özledim.
Canım annem, bana iyi bir insan olmak için ihtiyacım olan her şeyi sen öğrettin. Sen sadece annem değil, aynı zamanda öğretmenimsin. Canım annem, anneler günün kutlu olsun.
Ben Erol Metin. Bir Yürekten, Bir Yaşamdan adlı şiir kitabımdan Anneler Günü dolayısıyla Anneler Hiç Ölmesin, Ölmesin Anne şiirimi okuyorum. Nasırlı ellerinle tarlada doğurdun beni, terinle suladın, toprakla yoğurdun beni. Güneşle kuruttun yanık tenimi, ellerin dert görmesin, görmesin anne. Tarladan eve gelirdin yorgun, saçların dağılmış, gül yanak solgun. Yatağımın kenarında ağlıyordun, gözlerin dert görmesin, görmesin anne. Akşam olur otururduk sofra başına, kaşık kaşık pilavı verirdin ağzıma. Tatlı dilinle yatırırdın yatağıma, dillerin dert görmesin, görmesin anne. Babam çiftçi sülağının kapısında, her zaman ırgattın onun yanında. Emziremezdin, toprak yerdim tarlada, kula kulluk olmasın, olmasın anne. Sen emeksin, sen yücesin, değerini bilirim. Senin için ben canımı veririm. Tüm anneler böyledir, böyle bilirim. Anneler hiç ölmesin, ölmesin anne.
Evet sevgili takipçilerim. Anne sevgisi bir cennet kapısıdır. Cennet kapınız daima açık kalsın.